Arkadaş kontağa basmış, hiç tık yok. Ondan sonra aküye bakıyor. <laughs> Aküyü götürmüşler. Ondan sonra benim, benim arabaya bakıyor. Benim arabada akü yok. O da hemen beni aramış. Arkadaşız beraber Yenilan'da oturuyoruz. Ben de gelince şimdi şaşırdım kaldım. Aküleri çalmasınlar diye daha önceden biz buna özel kapak yaptırdık. Somunlu kapak. Hani bu kapakları sökmek için anahtara ihtiyaç var. Ha bunları yapan kişiler belli yani, böyle, yani hazırlıklı gelmişler. Takım taklavatı olan insanlar ellerinde.
Bu tır e, size ait, arkadaki tır.
Bize ait. Arkadaki tır da arkadaşımıza ait. Arkamdaki arkadaşım.
İki tırın, iki tırın, iki tırın da akülerini mi çalmışlar?
Komşuyuz beraber. İki tırın da akülerini söküp almışlar.
Evet.
Abi bir akü yeni almaya kalktığınız zaman bir buçuk bin liraya yakın. Evet.
Nasıl fark ettiniz?
Bir akü. Efendim?
Nasıl fark ettiniz?
Arkadaşım geldi aradı beni. Dedi böyle böyle aküler yok galiba abi dedi. Benim arabayı çalıştıramadık dedi. Spanzeti falan sökmüşler. Onu da arkadaşının arabasını da spanzetle bağlamışlar. Çalmasınlar diye aküleri. Onu da spanzetleri kesmişler. Bizimkinde somunlarını söküp üzerinde kapağı dahi almışlar, demir kapağı. Ya para ediyor. Bugün demiri almaya kalksan üç dokuz yüz dört lira demir kilosu. Bir aküyü satmaya kalksalar zaten iki yüz iki yüz elli liradan aşağı aküyü almıyor hurdacılar. Ya adamlara yani ne bileyim abi zaten on beş yirmi gündür yatıyoruz. İşimiz yok. Bir de akülerimiz gitti. Burada kaldık. Üzerinde özel yaptırdığım demir kapak vardı. Araya geçmeli. Somunlu cıvata yaptırdım. Bu somunlu cıvataları anahtardan başka hiç türlü sökemezler. yirmi iki anahtarla sökecek o şekilde. Bir tanesini atmışlar buraya bakın. Hatta ikisini de atmışlar. Şöyle koyayım. Bunları sökerek kapağı da almışlar, aküleri de almışlar. Bu bir şey değil değil mi abi? Böyle attığım burada içerken abi geldi, bu kalmadı.